Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Brexit sonrası birçok Avrupa vatandaşının İngiltere'yi terk etmesi üzerine nakliye sektörü çok ciddi sıkıntılar yaşarken petrol devi B P, İngiltere'de kamyon şoförü eksikliği nedeniyle benzin ve dizel teslimatlarını sürdüremeyeceğini açıkladı ve yüze yakın benzin istasyonunu kapatmayı planladığını duyurdu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama ülkede şok etkisi yaratırken petrol fiyatları şimdiden sekiz yılın en yüksek seviyesine geldi. Ulaştırma Bakanı Grant Shapps, halkı, normal şekilde devam edin, diyerek yatıştırmaya çalışsa da İngiltere sokaklarında pompalarda panik zilleri bugün çalmaya başladı bile. Tonbridge, Kent, Ely, Cambridgeshire, Bright ve Leeds'de yola dökülen araba kuyrukları görüldü. Oluşan kuyruklar İngiltere'de bin dokuz yüz yetmiş sekizde gerçekleşen enerji fiyatlarının, gıda fiyatlarının hızla yükseldiği hoşnutsuzluk kışını anımsattı. Kamyon şoförü bulunamayan ülkede tedarik zincirinde yaşananlar yalnızca akaryakıt piyasasını değil aynı zamanda süpermarketleri de olumsuz etkiliyor. Bazı marketlerde gıda stokları tükenirken, marketlerde et ve taze gıda ürünlerinin rafları uzun süredir boş kalıyor. Ülkede benzin ve gıda zinciri dışında yaşanan bir diğer kriz ise doğal gaz fiyatları. Yaşanan kriz nedeniyle çok sayıda enerji firması iflas etti. Hükümet, enerji firmalarının yükselen gaz fiyatlarının baskısı altında kaldığını belirterek, en kötüsüne hazırlanmak zorundayız, dedi. İflas eden enerji firmaları sadece iki hafta içinde yaklaşık bir virgül beş milyon müşteriyi etkiledi. Bunların arasında çarşamba günü ticareti durduran Avro Energy ve Green de var. Ülkedeki sorunun çözülmesi için sorunun temelinde doksan binden fazla tır ve kamyon sürücüsüne ihtiyaç var. Öte yandan son bir yılda ağır vasıta şoförlerinin maaşları yüzde otuz artışla yıllık kırk bin sterline çıktı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.